Merhabalar. Şimdi kağıttan gemimizi yapıyoruz. Önce bir A4 kağıda alın. Bunu dörde katlıyoruz güzel bir şekilde. Önemli nokta katlı tarafın üzerinden tekrar bir katlama yapıyoruz. Yani açık taraf katlanmıyor. Şu şekilde üçgen bir katlama. Sonra bunu açıyoruz bu şekilde. Bu boş kalan kısmı da iki taraflı olarak birini bir tarafa şu şekilde, diğerini bu tarafa katladık. Şöyle bir şapkamız oldu. Bunu ne yapıyoruz? Şuradan gemiye dönüşmesi için şu şekilde açıyoruz. Hemen şunları içe aldığımızda zaten burada düzgün bir görüntü oluşuyor. İsterseniz katlayabilirsiniz ama çok lüzum yok. Düzgün bir şekilde bunu elde ettik. Çok az bir işlemimiz kaldı. Bunu tekrar minik bir hareketle şöyle yaptıktan sonra tekrar bu şekilde katlıyoruz. Yine diğer yöne açtığımızda çok minik bir hareketle kağıdı düzgün bir şekilde açtığımızda kağıttan gemimiz <laughs> oluyor. Düzeltiyoruz mümkün olduğunca. Keskin hatları olması daha güzel oluyor. Ve tadam. Evet, lütfen herkes kendi kağıttan gemisini yapsın.
Ve yüzdürelim. Eylül bitmeden lütfen. <laughs> İçine isminizi yazabilirsiniz sadece. İsterseniz tüm olumsuz, negatif ne herhangi bir şey hissediyorsanız onları yazıp o niyetle yüzdürebilirsiniz. Veyahut güzel, olumlu dilekler, istekler, gelmesini istediğiniz ne varsa hayatınıza onları yazarak yüzdürebilirsiniz. Seçim sizin, kaptan sizsiniz. Herkesin kendi gemisini bir an önce yüzdürebilir. Ne yapıyoruz? İsmimizi yazabiliriz gemimize. Tüm olumlu düşüncelerimizi, olumlu niyetlerimizi, ne istediğimize dair hayattan o dileklerimizi yazabiliriz. Veyahut niyet çok önemli arkadaşlar. Serbest bırakmak istediğimiz, uzaklaşmak istediğimiz tüm negatif, olumsuz yönlerimiz olur, duygularımız olur. Hem bu bir farkındalık olur bizim için. Onları yazabiliriz. Olumsuz duyguları yazıp Eylül bitmeden inşallah ya da hangi zaman müsaitseniz bunu denizde yüzdürelim diyorum. Ama tabii ki böyle bir yüzdürelim, sonra alalım tekrar gemimize, evimize götürelim. <laughs> O bizim gemimiz, bizim kaptanlığımız. Çevreyi de koruyalım tabii ki böylece. Ve her zaman bizimle olmalı. Teşekkür ediyorum. Bana küçük küçük videolarınızı atabilirseniz de memnun olurum yüzdürürken.